Şöhret hepimizin bildiği fakat bilsek de bize uzak gelen bir kavramdı. Çok değil, on yıl önce. Meşhur insan sayısı belliydi. Onlar hayatın içinde göremediğimiz, televizyonda filan izlediğimiz insanlardı. Biraz ütopikti belki. Keşfedilmiş bir türkücünün filmlerde oynamaya kadar varan serüveniydi. Çok nadir gerçekleşen bir mevzuydu haliyle. Fakat Andy Warhol'un altmışlarda söylediği bir söz vardı. Üniversite yıllarımda ilk kez duymuş olmama rağmen o zaman bile idrak edemediğim o söz adeta bugünün açıklaması gibi. Bir gün herkes on beş dakikalığına ünlü olacak.
I'm rising up now. I won't back down. Taking my shot now.
Popüler kültürün varacağı noktayı tahmin etmek bizi hayrete düşürse de Andy Warhol için çok da zor olmamıştır eminim. Çünkü bu onun uzmanlık alanıydı. O bu akımın babasıydı. Zamanında o da geçici şeyler üretmekle eleştiriliyordu. Her şeyin popüler olabileceğini savunuyordu ve gösteriyordu. Belki de sanatta niteliğin önemli olmadığını, doğru bir sunumla önemliymiş gibi bir anlam yüklendiği zaman bile önemli olabileceğini savunuyordu. Şimdi bunu düşündüğümüzde sanırım daha rahat anlıyoruz. Herhangi bir konuda medya efekt uyandırdığı zaman insanlar peşinde kolayca sürükleniyor. Dikkatinizi çekeceğim nokta bunun bizim gibi muhafazakar denilebilecek bir ülkede bile gerçekleşiyor olması. Oysa biz bu topraklarda şöhret ateşten gömlek sözleriyle uyarılıyorduk. Yani iyi bir meziyetle bile tanınsan da dikkat et, bu öyle bir gömlektir ki seni nefsine uydurup ayaklarını kaydırabilir deniyordu. Yaşadığımız zaman diliminde bu sözü konuşmanın dahi anlamı kalmıyor neredeyse. Çünkü bırakın ateşten gömleği, insanlar neyiyle meşhur olduğunu bile umursamıyor. Bunun farkındasınız değil mi? Şöhret olmak için insanlar TikTok'ta, Instagram'da en salak hallerini paylaşıyor. Kimi aptalca dans ediyor, kimi şarkı eşliğinde kaşını gözünü oynatıyor. Biri amuda kalkıyor, diğeri annesiyle dalga geçiyor. Kıçıyla meşhur olan yüz binlerce kadın var dünyada. Cinsiyet değiştirmiş insanlar sadece bu kimliğiyle ilgi görüyor, meşhur oluyor. Yeri gelmişken insanların cinsel tercihiyle ilgilenmiyorum. Hiçbir fikri altyapısı, felsefesi olmayan bir kavram benim için tartışılmaya değmeyecek kadar saçmadır. Cinsel bir sebeple bir insanın konuşuluyor ya da alkışlanıyor olması aptalca geliyor. Ne halt edersen ediyorsun zaten. Neden senin özel meseleni konuşalım ki biz? Niye önemli olsun ki bu?
Kimse cinsel hayatıyla başkaları için önemli olamaz. Önemliymiş gibi yapmayın, zaman kaybı. İşte bu şöhret öyle noktalara vardı ki gerçekten psikolojik değil, sosyolojik bir rahatsızlık haline geldi. Adam katil olmuş, insan olmanın mizacı gereği kaçması gerekirken televizyon programına katılıyor ve orada yakalanıyor. Ya da yine televizyon programında çocuğunun komşusundan olduğunu öğreniyor ve diğer bölümde komşu dahil hepsi programa katılıyor. Hepsi de kendilerine yapıştırılacak kimliklere rağmen bunu yapıyor. Acaba bu insanların eşi, dostu, ailesi yok mu? Evli komşudan gayrimeşru çocuk yapıp tüm sapıklığın ortaya çıkmasına rağmen nasıl bir açıklama yapıyorsunuz? Buna mantıklı bir cevap vermek elbette mümkün değil. Akıllarının yerinde olmadığını düşünüyoruz. Konu da zaten kişiler değil. Böyle insanlar her dönemde olabilir. Aklı yerinde olmayan insanı çok fazla yargılayamayız. Konu bunların medyada servis edilmesi. Medyada servis edenlerin son derece akıllı olduklarından eminiz. Bu tip örnekler medyada normalleştirilince diğer aklı yerinde olmayan insanlara örnek oluyor. Tıpkı kadın cinayetleri gibi. Son zamanlarda dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama bir furya başladı. Kadınları camdan aşağı atıyorlar. Şimdi ne alakası var? Medya buna farkındalık uyandırıyor, rezilliği gösteriyor filan diyorsanız bu cinayet şeklini bana açıklayın. Normal kafayla bizim gibi insanlara bu çok uzak geliyor. Evet, tepki gösteriyoruz. Fakat bunu yapan insanların en azından o an için akli dengesi yerinde değil. Ya cinnet halinde ya uyuşturucu kullanmış. Yani akıl olarak hayvandan farkı pek yok. Anlatmaya çalıştığım şey bu tip insanlara bu konular medyada örnek olarak gösteriliyor, öğretilmiş oluyor. İnsan öğrenmediği çok az şeyi uygulayabilir. Mesela annesinin memesinden süt emmesi gibi. Geri kalan neredeyse her şey öğrenmeyle ortaya çıkıyor. Eğer bu aklı yerinde olmayan hayvanvari insanlar o kızların camdan atıldığını görmeseydi, bu vakalar bu kadar çok olamazdı. Neyse işte şöhret de aynı şekilde bir dürtüyle her şeyin önüne geçer konumda. Yaşanan bu olaylar dizilerde, programlarda işlenen konuların sonucudur. Genç kardeşlerim için söylüyorum, birçoğumuz, hatta pek çoğumuz Türk dizisi izlemeyi çoktan bıraktık. Lakin orada geçen konuları incelediğimizde bu yaşanan olayları daha iyi idrak edebiliyoruz. Yengesine yanaşan yeğen, metresini oğluyla evlendiren baba gibi figürler dizilerde uzun yıllardır işleniyor, devam ediyor.
Şimdi siz söyleyin, suçlu halk mı yoksa bunu sunan medya mı? Halkın cehaleti mi, medyanın bozuk niyeti mi? Sokakta mikrofona konuşan yaşlı dayılar, sizi atladım sanmayın. Herkes kendisinin önemli olduğunu düşünüp meşhur biri olması gerektiğine inanmaya başladı. Adama soruyorlar sigara zamlarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz diye. Biz öyle bir talimat vermedik diyor. Bunu Eminönü'nde bir bankta pineklerken söylüyor. Yani o ağacın altındaki banktan devleti gerçekten yönettiğine inanıyor bu adam. Solcu ya da sağcı. Gazete okuduğu yahut tartışma programı izlediği için kendini bilge zanneden adamlar bir gün devlet çok sıkışacak ve kurtarıcı olarak gelip bana danışacaklar düşüncesiyle bu dünyada oksijen tüketiyor. Hey gidi Warhol. Bu videoyu izleyen kıymetli izleyiciler, şu dönemde başarılı işler yapıp da meşhur olmamanın ihtimali pek yok. İlla şöhret olmak istiyorsanız alanınızla ilgili kıymetli başarılara imza atmanız kafi gelecektir. Bilgi kaynağınızı medya olarak belirlerseniz siz de yukarıda bahsettiğimiz örneklerden farklı olmaz. Oradan oraya savrulursunuz. Öğrenmeyi kitaplardan ve o kitapları birlikte okuyup çalışacağınız ustalarınızdan, üstadlarınızdan sürdürünüz. Vesselam. O zaman hepiniz bu aleme hoş geldiniz.
But I'm fighting the power, so I'm pushing the luck, pushing my luck to the limit. A storm is
Artık çayımızı kendimiz içiyoruz.
Every day just turn to hours, turn to
Çay söylüyoruz. Git kendin doldur. Denecek diye korkuyorum. Erkancığım, çay versene. Çay kayan ellerin dert görmesin.
When I hit the ground, right now we gotta get it started. It's only just begun, breaking free like the rebel.